Tamam.
Tut kendini. Şimdi
Davut sen bunu çek. Kameradadır ha.
Tamam.
Tut kendini.
Hadi ben tutuyorum seni, hadi kendin. Hadi.
Hadi. Nasıl, beğendin mi?
Bırakayım seni biraz.
Davut gel hoş ne?
Sen git şurada dur, çek.
Tara öne azı bir meco. Hani diyor na mesela hem jit devam.
Baba da çekiyorsun beni.
Oğlum sanki bu bana dönecek gibi şey kokuyor ki sanki.
Ne?
Lakon falan öyle miydi anne?
Ha?
Ya sen de çekiyorsun ama.
Haka fesade bir soğuda.
Tamam.
Nadir.
Belli ya zaten.
Baba beni çekme, tamam mı?
Bana
Tut öyle.
Ben çok muri tersi zan.
Ben öne Davut.
Davut şuraya geç.
Hedi zevra, hedi hedi zevra ve peşme ca bayo jele. Avara va. Ama hara peşme. Vana keşe. Baba gel.